Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki dün geceki o Süper Kupa finali, oynanamayan Süper Kupa finali ile ilgili hem Fenerbahçe'yi hem de Galatasaray'ı kutlamak gerekiyor. Çünkü Cumhuriyet'in değerlerine, Atatürk ilkelerine, Atatürk'ün bizim kırmızı çizgimiz olduğuna ilişkin e, mesajlara çok ciddi bir şekilde saygı gösterdiler ve iki takım da bizden alkışı hak ettiler. Onu özellikle söyleyebiliriz. E, bunun ötesinde şunu da söyleyelim. Zor zamanlarda nasıl bir araya geldiğimizi, belki içimizde Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı birbirimize Trabzonsporlu karşı duruyoruz ama söz konusu bayrak, söz konusu Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk olunca iş başka başka bir noktaya, başka bir boyuta geliyor. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Ee, evet, yani bu duruşları nedeniyle iki kulübümüzü de candan kutluyoruz. Onu özellikle söyleyelim ve bu kupanın daha büyük bir coşkuyla, Süper Kupa'nın büyük bir coşkuyla Türkiye'nin herhangi bir ilinde, bakın herhangi bir ilinde, tabii ki bazı iller daha öne çıkmış olabilir <clears throat> e, anlam açısından ama bir ilinde büyük bir coşkuyla kutlanması gerektiğini düşünenlerdenim. Şimdi e, Fenerbahçe ile ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşacağız. Bazı verileri sizlerle paylaşacağız. Onu özellikle söyleyelim. Önce bir kere e, Szymanski konusundan başlayalım. E, tabii ki transferle ilgili söyleyeceğimiz şeyler var ama önce oradan başlayalım. Neden oradan başlıyoruz? Çünkü Szymanski ile ilgili kapı sürekli çalınmaya başlandı. Pek çok kulüp e, Fenerbahçe'nin kapısını çalıyor Szymanski için ama Fenerbahçe'de artık rakamı netleştirmiş oldu. Onu da özellikle söyleyelim. Fenerbahçe diyor ki bu oyuncuyu transfer etmek isteyen takımlar otuz milyon euro ile kapımızı çalması gerekiyor diyor ki otuz milyon euro bile aslında baktığınızda çok da Avrupa piyasası için, Avrupa ölçeği için çok büyük bir rakam değil. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. E, bu manada baktığımızda e, Szymanski ile ilgili bir pişmanlık da var. Ondan da biraz bahsedelim. Kim pişmanlığı duyan, net bir şekilde söyleyeceğimiz e, Feyenoord takımı teknik direktörü diyor ki Szymanski ve Orkun Kökçü ile <clears throat> çok başarılı bir sezon geçirdik. Biz Szymanski'yi çok özledik diyor. E, açıkçası Fenerbahçe taraftarı da Biz Szymanski'yi çok sevdik diyor, vermek de istemiyoruz diyorlar. Yani onu da özellikle söyleyelim. Şimdi tabii ki transfer deyince çok isim gündeme geliyor. Neden çok isim gündeme geliyor? Çünkü transfer böyle bir süreç. Yani siz pek çok oyuncuya talip oluyorsunuz. Onların içerisinden bir tanesini alıyorsunuz. Bir bölge için bir tanesini alıyorsunuz. Öyle her talip olduğunuz oyuncuyu alamıyorsunuz. Ee, söz gelimi pek çok isimden size sayıyoruz bazen. Sizler bize e, işte ya o olmadı, bunu bu olmadı diye tepki gösteriyorsunuz ama gerçek de şu ki e, kulüpler de pek çok isimle görüşüyorlar ve bu görüştükleri isimlerden e, sadece birini alabiliyorlar. Onu da söyleyelim. Şimdi e, bir kere net bir şekilde söyleyeceğimiz bir stoper konusu var ki ondan size bahsedelim. Samet Akaydın artık ayrılma ile ilgili işaret fişeğini yaktı. Onu söyleyelim. E, gidiyor. E, neden gidiyor? Çünkü diyor ki hani ben eğer Süper Kupa finaline de götürülmüyorsam zaten oynamayacağım demektir. Oynamayacaksam da burada kalmamın anlamı yok. Sebebi de şu. Çünkü gidersem bir yerde oynarsam milli takıma seçilebilirim. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda oynama e, başarısını kariyerime eklerim diyor ki haklı olabilir. Şimdi e, bu manada baktığımızda stoper transferinin çok daha fazla öne çıktığını söyleyebiliriz. E, nedir stoper transferinin öne çıkması? Nedendir diyelim. Şimdi Djiku Afrika Kupası'na gidiyor. Becao Ocak ortasına kadar yok deniyor ama ben onun Ocak ortasından da biraz daha ileriye gideceğini düşünenlerdenim. E, şimdi ikisi yok, iki stoperiniz. Samet Akaydın ayrılıyor. Oosterwolde klasik bir stoper değil. Yani o sol bek oyuncusu ama stopere evrilmiş vaziyette. Tamam, orada bir sıkıntı yok. E, peki bütün bunların sonrasında e, orada o bölgede kim oynayacak? Yani orası bayağı bir eksik hale geldi. Eksil, eksildi öyle söyleyebiliriz. Bu manada baktığımızda oraya transfer öncelikli hale geldi. E, tekrar söylüyorum, Djiku, Osayi Samuel, Becao, yani savunma kurgusunda da ciddi bir bozulma olduğunu söyleyebiliriz. Bu manada şöyle bir e, durum ortaya çıktı. Fenerbahçe biraz böyle e, Yugoslav ekolüne doğru evrilmeye başlandı. Şimdi bakın söyleyeceğim size. Livakovic var, Tadic var, Dzeko var. Şimdi gelecek iki oyuncu, onlar da o ekolün içerisinden çıkmış oyuncular olacak. Bunlardan e, bir tanesi e, Savic, e, biliyorsunuz Atletico Madrid'in oyuncusu, Karadağlı oyuncu. Onunla ilgili çok ciddi bir şekilde e, gör-, görüşmeler devam ediyor Atletico Madrid'li oyuncuyla. E, bu çok çok önemli bir gelişme e, Fenerbahçe açısından. Çünkü stoperden vazgeçme ihtimali yok. İkincisi Nino. Yalnız onun fiyatı yüksek. Bir yıl sözleşmesi var. yedi milyon euro gibi bir rakam. Trabzonspor'la da e, adı anılıyor biliyorsunuz. E, bu noktada Nino, e, Savic isimleri öne çıkıyor. Bir de Eric Dier'dan bahsedelim. Eric Dier konusunu da e, çok net bir şekilde Fenerbahçe takip ediyor. Onu da özellikle söyleyelim. İngiltere milli takımında e, çok ciddi süre almış bir oyuncu Eric Dier. E, e, ama tabii işte zaman zaman inişler çıkışlar falan söz konusu olunca e, zaman zaman bu tür e, durumlar yaşanıyor. Eric Dier'la ilgili söyleyeceğimiz, Tottenham'da forma giyen oyuncu, şimdi bir kez daha çek ediyorum. E, sezon sonunda sözleşmesi net bir şekilde bitiyor. Stoper'de e, ve hatta zaman zaman defansif orta sahada oynama becerisi olan bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Yugoslav ekolü dedik, Stefan Savic dedik. Peki diğerine Rade Krunic. Bakın dikkat edin, Fenerbahçe eğer bu oyuncuyu transfer ederse Rade Krunic'i, Livakovic, Tadic, Dzeko, Savic ve Krunic gibi iki, dört, beş tane oyuncu bir anda e, o e, ekolün içerisinden gelmiş olacak ki bu bir tercih de olabilir, bu bir tesadüf de olabilir. Ama Krunic ile ilgili biliyorum sıkılıyorsunuz ama söyleyelim. E, oyuncu e, şöyle söylememiz gerekiyor. İstanbul'da nerelerde oturabilirim vesaire gibi konularına kadar araştırma yapıyor. Ancak kulübüyle, kulübünün bonservis isteğiyle Fenerbahçe'nin vereceği bonservis fiyatı arasında rakam henüz kapanmış değil. iki buçuk milyon euro gibi bir rakamdan bahsediliyor ki bu rakam öyle hani bir dakikada kapanacak türden bir rakam değil. Onu özellikle söyleyelim. Bu manada bak, baktığımızda Krunic'in işinin zor olduğunu vurgulayabiliriz. Şimdi bir kez daha net söyleyelim. Savic, Eric Dier ve Nino. Yani stoper bir kere kesinlikle Fenerbahçe alacak. Çağlar Söyüncü konusunda da e, girişimler devam ediyor ama alacak gibi görünüyor. Şimdi dönelim orta sahaya, Rade Krunic dedik. Oraya da seçenek arıyor Fenerbahçe. Onu da özellikle söyleyebiliriz. Ve bir seçenekten bahsetti. Basına, basına yansıdı. E, çünkü biliyorsunuz orada ciddi manada yaz transfer döneminde de oldu oluyor denilen oyuncu e, idi Rade Krunic, gelmemişti. Şimdi bir basına yansıyan bir haberi paylaşacağım sizinle. Ben bu e, haberin e, gerçekleşme ihtimalini yüksek görmeyenlerdenim ama sonuçta yansıdığı için paylaşalım. Ruben Neves'ten bahsediyoruz. Portekizli oyuncu, yirmi altı yaşında.
Güya Avrupa'ya dönmek istiyormuş. Jorge Jesus'un takımında oynuyor El Hilal'de. E, altı ay kiralamayla Avrupa'ya dönecekmiş. Şimdi bana hiç mantıklı gelmedi. Söylüyorum dürüstçe. yirmi dört maç, üç gol, dört asist oynamış. E, iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitiyor. kırk milyon euro gibi çok ciddi bir piyasa değeri var. Güncel piyasa değeri ön libero oyuncunun ve oynadığı sürede neredeyse bütün maçlarda oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani neden böyle bir ihtimal altı aylık kiralamayla Avrupa'ya dönsün sorusunun yanıtını ben bulamadım. Bulan varsa artık söyleyebilir. Ee, hani Jorge Jesus bir tırnak içinde söylüyorum kıyak yapıp Fenerbahçe'ye bir jestim olsun diyorsa ona <laughs> söyleyecek bir şeyim yok. Onu özellikle söyleyebilirim. Hemen dünkü yayında söylemiştim. Tabii e, Martial olmuyor biliyorsunuz. Timo Werner konusu sıcak gündem ama Batshuayi'nin gidişine bağlı. Ama bir e, nokta Umut Nayır'ın da gideceğini düşünerek bir Serdar Dursun ihtimali belirdiği söylenmişti. Ben de bununla ilgili Serdar Dursun'la bir e, yazışma yaptım. Yani Serdar Dursun'a sormuştum. E, aynen şöyle bir cümle söylüyor. Bakalım net bir şey yok diyor. Yani şu anda net bir şey yok. Yani şunu anlıyorum ki e, yani e, o görüşme ortamı oluştuğunda dönecekmiş gibi, Fenerbahçe'ye dönecekmiş gibi bir görüntü yok. Ama gündemde olduğu gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi bir yıl diliyorum.